Evet dostlar, bu gelmişler bugün buraya. Bizim bahçemize.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim kümesi kaybetmişim.
Nerede kümes?
Daha kuşla var.
Ne var orada? Komşular mı?
Yaşıyorlar vallahi. Kümesi kaldıysa ben yaşayamazlar. Yer bulamadım ya.
Bugün kuşları uçuramayacağız.
Zabıta da aradı da.
Ne olacak?
Onu kalma ihtimali var mı?
Aradım bugün.
Vallahi ben anlamam ki böyle. Bana kalsa kalsın, ömür boyu kalsın ama bizi bir şey durum yok.
Değil mi?
Abi.
Buraya bir şey park yapacaklar mı böyle düzlenip bırak?
Park park.
Ya buraya ne?
Düzlenmeyecek mi burası?
Düzlenecek.
Düzlenip kalacak yani öyle.
Burayı düzeltecekler, buraya temiz toprak koyacaklar, sulama koyacaklar.
He.
Bir de buraya güzel temiz bir çim koyacaklar.
Hayır, belediye, Bakırköy Belediyesi'nde şey var. Yetkili. Dedim bana bir yer buldu. Sakatlar Derneği'nin orada mı?
O ne ya abi? Ne kümesi o?
Ya kuş güvercinler var.
Kuşlarımız var.
He, yok ya.
Vallahi taklacı güvercinler var ya.
Neyi çalmamışlar bunlar burada?
Yok, kilit var.
Yok abi, sağlam kapılar ya.
Kapılar ne olursa hırsızlar.
beş milyon para verdik ana satayım kapıları. Yoksa kümes şey rahat da. E bu saatlerde gelip uçuruyor.
Diyorduk herhalde buraya gelmeleri bir on beş günü bunu diyorduk.
Şimdi toprağı görünce uçmaz.
Sen niye video çekiyorsun abi?
Çabuk başladık.
Ben YouTube'a yüklüyorum.
He, he, çevre düzenleme diye.
YouTube'da kanal, kanal var ya YouTube'da.
Ben kuş kanalım var.
Yok.
Bunu ticareti mi yapıyorsunuz kuşlar yoksa zevkine?
Yok, yok abi ya, hobi amaçlı.
Hobi, hobi amaçlı besliyoruz.
He.
He, buranın videosunu
Taklacı değil mi?
Taklacı.
kanalda he. Çevre.
Aha, kanalımda yüklüyorum, evet kanalım var.
He.
Amasyalı Kuşçu kanalımız var.
Amasyalı mı?
Amasyalı Kuşçu.
Ha, ama
He, benim baldız oluyor.
He. <laughs>
Benim hanım, hanım Amasyalı.
Senin baldızda mı? Neresinden Amasya'nın içi mi?
neresinden?
Paşaoğlu.
Ha, biz Gümüşhacıköy.
Abi de o taraflı vallahi. Onu tanıyorlar beni.
Gümüşhacıköy, evet duydum.
Merhaba.
Merhaba ablam. Beni tanıyorlar ya.
Zilerlerin çoğunu tanıyor.
Hemşe hemşeri sayılırız.
Hurdacıları tanımıyorum sadece.
<laughs>
Evet.
Sadece hurda olan zilerleri tanımıyorum.
Sizi videoya çekmiyorum.
Bu hurdacı değil.
Bir şey zararınız yoksa çekebilirim de yani.
Biz, bizim bir sıkıntımız yok. Çekiyorsa çek yapma.
Niye çekiyorsun? Git kuşları çek.
Tamam, çekeceğim.
Tüh be.
Kuşları da çekeceğim.
Şurası yapılmasaydı ne güzel duruyor.
Bak, Amasyalı Kuşçu yazarsanız kendi kendinizi görürsünüz.
Aa bak bu abim bilir oraları durumunu.
Tamam. Amasyalı kuşçu.
Kalkar onu bırakmazlar. He, kaldırırlar. Kaldırırlar, bırakmazlar.
Efendim abi?
Diyor ki orada güvercin besliyor.
Ya başkan şey de var bizim orada ama büyükşehirde çal şey diyor.
Dur abi. Hani Büyükşehir'de güvercin varmış. Bayağı. Ya bırakmazlar ki.
Düşmüş olabiliyor.
Neydi ya adamın adını Hıdır biliyor bizim, bizim binada. Belediyelilerin çoğu bizim binada. Söyledik ama ona da bakalım. Evet dostlar, bugün geldik, bize sürpriz böyle kazmışlar. Kafesi de koyacak yer bulamadık, ne yapacağız?
Şu ana yalamıyor ya. Alacağım abi.
Kuşları bugün uçuramayız. Korkarlar.
Oğlum önce buraya, burada komşu
Kalabalık uçmuyorlar mı?
Komşu çıkarıp dedim önce bir an önce buraya çıkarttım.
Yok, o zaman tedirgin oluyorlar, bir hafta uçmuyorlar. Hele bu şeylerden daha korkarlar.
Allah Allah. Makinalarda değil mi?
Evet. Yere de konmazlar.
Yok,
Sen memleket neresi abisi?
Ben aslen Erzurumluyum da.
Dadaşlardan.
Dadaş.
Arkadaş Büyük hemşerisi Erzurum'da.
Hıdır bizim şeydeki on yedi numarada oturan Hüseyin abinin adı neydi?
Ya Mansur Bey diyorsan İmamoğlu'nun yanında adam ya.
Başkanın yanında.
Evet.
Başkanın yanında, daire başkanı.
Büyük başkan.
Ona da söyledim.
Aha.
Git dedim İmamoğlu'na söyle. Benim kümesi ellemesin dedim o bahçeleri. Ben dedim karışma. Benim kümesim dedim kalsın orada. Ya Bakırköy'den birini ayarla dedi. Bakırköy'den ayarladık.
Ha sen arasana işte şimdi şeyi.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Ya bir şey yapmadım.
Evet burada.
Ha bizim binada böyle durdu. Ulan Koray.
Evet dostlar nasılsınız?
Bir de adam Kerimoğlu'nun yanında ya.
İyi misiniz? Selamlar, sevgiler, saygılar bizden. Bugün bir sürprizle karşılaştık size.
Mustafa abi geldi mi acaba bizim burada?
Merhaba da diyemedim.
Ortak gelseydi burayı böyle görseydi şey derdi de.
Ha şuraya alalım dedi. Sonra bura düzelince koyalım yerine dedi.
Ya nereye koyacak? Kepçe çalışıyor. En sonu basket, aha geldiler. Basket sahasını çıkartacağım en sonu. Basket sahası yapılana kadar orada dursun bari. Ya altını düzlesene de yerinde kalsa var ya bundan.
Ağaçların kökleri de hep gidiyor.
Ya şu anda bir şey yapmıyor da sadece düzeltecekler. Şuraya bas toprağı dökecekler.
Aynen.
Ha başka bir şey yapmayacaklar yani.
Ha, belki yürüyüş yolu falan yapılır ama nereden geçer, nasıl gider bilmiyorum.
Aynı yerine yaparlar bence.
Şeflerle bir görüşmek lazım aslında burayı. Ya benim bunlar ortakla konuştuk dediler şefe dediler. Hatta kepçeci Ali'yle de konuştuk dedi. Ben altını düzler bırakırım abi dedi.
Ya Ali'ye kalsa Ali yapar da işte.
Yine şeflere bak.
He, Ali yapar, gelir niye böyle yaptın der.
Ha, uyuyor da kepçeci.
Biliyorsun bu işleri de abi. Bürokrasi biraz sıkıntılı.
Yok abi. Çalışan her zaman şeyde. Mustafa abi.
Sürpriz.
Hani yapılmayacaktı burası?
<laughs> Neyse ellememişler. Bak kuşlarımızın yeri duruyor.
Ya e, kuşun altını da mı kaldırsın Emine? Hayret.
Ellenir mi bunlara ya?
İçi güvercin dolu ya. Yok şimdi şimdi ellemez Mustafa abi.
Evet dostlar bu yeşillik gitti. Yani sadece şuralar kaldı. Gördüğünüz gibi.
Hedefe diyordur bak hedefin yerinde yerleriz diyor.
Şeyler çalışıyor. Çok büyük sürpriz oldu bize. Beklemiyorduk bu kadar çabuk. Işık direğinde inmiş.
Mustafa
Aslında yeri de güzel ya. Kimseye zararı yok.
abi yirmi senedir burada bu kümes ya.
Ne güzel oğlum, yeri de güzel ya.
Vallahi.
Kime ne zarar var?
Evet yeri.
Ne yol geçer ne bir şey var.
Yok. Kimseye zararı yok.
Yok.
Etrafını çim ekip bıraksalar daha güzel olur.
Sadece
Aynen biraz altına toprak şey yapalım kaldıracağız dediler.
zaten bu, bu çamın altında zaten bir işe yaramaz bunların altında.
Yaramaz ne olacak ki? En fazla gölgelik.
He.
Bir şey
Abi şimdi olmaz burada.
Etrafını diyorum ya.
Ha, etrafı olur. Etrafı güzel olur.
büyük bir ihtimal herhalde kalacak gibi hissediyorum ben ama bilmiyorum. Gene de ne olur ne olmaz.
Ya ben buradaki mühendisle konuştum da o dedi ki abi dedi şu an dedi bir şey olmaz dedi. Ya bir şey olursa dedi bizim şef şey yaparsa dedi güvenliğini oraya götürürüz kümesi. Ya dedim burada ne olacak dedi.
Şantiyenin oraya götürüp demiş de şantiye nerede?
Ya burada üç yüz metrelerde.
Yapıldı mı
Şantiye
Ama orası bitince de gene
orası?
Orası bitti.
kaldıracağız.
şantiye demedi ya güvenlik
Bitti mi?
He.
dedi güvenliğin oraya.
Güvenlik kulübesinin orası.
Güvenlik Yok. Nerede güvenlik abi?
Güvenlik kulübesi. Şantiyenin orayı götür.
Güvenliğin oraya götürürüz dedi. Şantiye demedi ya, güvenlik dedi.
Güvenlik şantiyenin içinde var güvenlik orası.
Ama orası da Mustafa abi.
Ya şef bir şey derse bir şey demese dedi kalır dedi oradan öyle.
Hayır öyle dediyse o mühendis ona söylesek de Mustafa abi o taraf bittiyse.
Adam iki ay önce söyledi. Adamın adını şimdi söyle desem adını bilmiyorum.
Unut.
İşte adını sorsaydı. Söylesek şey diyelim. Ha şantiyenin orası bittiyse en azından oraya götürürdük ya.
İki ay burada kalır abi, burada kim ne yapacak ki abi?
Bir şey olmasın.
Bayramdan önce orası bitti ya. Orası sen başkan da geldi orayı denetledi.
Hoş geldin abisi.
Sağ ol abla, kolay gelsin.
O
Başkanım tamam mı?
Sağ ol, teşekkür ederim. Aydın abi nasılsın?
Hadi ya.
Sürpriz.
geldi.
Başlamış ya.
<laughs> Evet sürpriz.
Oraya şey vardı ya, evdeki onu söyledi ya.
Bir şey yok.
Bir şey değil mi?
Ellememişler ya buraya da zaten önüne yemlik yem koy, koyacağımız yer şey.
Sadık'ı aratsana şunu. Sadık, Sadık'ın akrabası
Baksana çamların dalları tam nerelere gitmiş.
Çöker tabii çöker.
Bayağı bir uzamış.
Ya abi toprağa da gerek yok abi. Otları aldırırlar.
Bence de gerek yok. Yem yeşil en azından çimleri bırakılacaklar.
He. Tamam gene bahçe toprağa gelecek, çim ekilecek de çimenin üstüne olur yani ama.
Sen ne yapıyorsun?
Ya gene buraya koyarız biz, bir şey olmaz herhalde.
Çimleri bırakılsaydı var ya, onun üstüne çim ekilseydi daha güzel olurdu.
Ha,
Tamam yeşil bırakıp görüyor musun?
Mansur abi şey yapmış olsaydı, e, isteseydi yapardı işimizi. Belki de demiştir de belli olmaz bey. Bilmiyorum yani. Kuşlar da otlar da.
Abi bak sorumlumuz orada bak. Seda Hanım bizim şefimiz, istersen onunla konuş.
Bayan mı?
Ya o Seda Hanım var orada.
Ha.
O da Ahmet Bey'e söyler herhalde bir orta yol bulurlar ya.
Bence de yani.
Yengeyi de götür. Şu şey kahverengili şey olan mı?
Ya işte şu yoldan yoldan geçiyor.
Beyaz gömlekli.
Gelen.
Yo yo orada duran, orada duran. Makinenin yanında duran.
Ha makine yanında.
Şu kafa şey kapşonlu olan mı?
Aynen aynen.
Gel, gel yenge sen de gel de bir bayan eve.
Mahmut kameraya çekme bak.
Yok, kapatırım kamerayı.
Kamerayı kapat da.
Ama çekme sonra çekelim.
Ona göre bir yol bulalım.
Evet dostlar, böyle olmuş. Yani bir yol bulmaya çalışıyoruz. Bakalım, topraktan da yürüyemiyorum.
Yenge gelsin, yenge bayan, bayan yenge gelsin. Ya sen biraz telaş yapıyorsun abi, sen hiçbir şey edemezsin.
Yani o yeşillik gitti, size söylemiştim. İşte böyle sürpriz oldu bize. Yani şu ağaçların yanındakiler kaldı. Onlar da gidecek büyük ihtimal. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Bir konuşma yapacağız bakalım dostlar. Görüşürüz.